Takılara ve pırlantalara ne kadar düşkün olduğumu biliyorsunuz. Bugün İzmir'de Emilia mağazasını ziyaret ettim. Laboratuvar pırlantaları hakkında detaylı bilgi alma fırsatım oldu ve gerçekten çok etkilendim. Mağazada Merve Hanım'la harika bir sohbet gerçekleştirdik. Hem ürünlerin kalitesini hem de pırlantaların sürdürülebilir yapısını konuştuk. Emilia'nın yenilikçi yaklaşımı ve şıklığı beni fazlasıyla etkiledi.
Gözde Hanım hoş geldiniz. Sizin gibi değerli, stil sahibi ve hoş bir hanımefendiyi Emilia olarak İzmir mağazamızda ağırlamak bizim için çok büyük bir mutluluk.
Merve Hanım, çok teşekkür ediyorum. Çok zarifsiniz. Hemen sorularıma başlamak istiyorum. Laboratuvar pırlantasıyla doğal pırlanta arasındaki fark nedir?
Laboratuvar pırlantası %100 gerçek elmaslardır. Tamamen doğa dostu mücevherlerdir. Laboratuvar ortamlarında kontrollü bir şekilde doğadaki süreçleri yeniden yaratılarak oluşturulan pırlantalardır. Ama bunlar doğal pırlantalarla, yani topraktan çıkarılan maden elmaslarıyla birebir aynı sertlikte, aynı dayanıklılıkta ve aynı ışıltıda mücevherlerdir diye düşünebilirsiniz.
Yani laboratuvar pırlantalarında da doğal pırlantalarda olduğu gibi kesim, karat, parlaklık gibi faktörler var mı? Bunları sorabilir miyiz, öğrenebilir miyiz?
Tabii ki de bu yüzden zaten gerçek elmaslar. Çünkü bunu marka olarak bizler söylemiyoruz. Uluslararası saygın sertifika kuruluşları söylüyor. GIA, IGI gibi aslında doğal pırlanta satın alırken sizlere verilen bu bağımsız sertifika kuruluşları da bu pırlantaları, laboratuvar pırlantalarını tıpkı doğal pırlantalar gibi kesim, karat, renk ve berraklık derecelerine göre taşınızı inceliyor ve bununla alakalı size bir sertifika veriyor. O yüzden de bahsettiğim gibi aslında tamamen gerçek pırlantalar. Çünkü birebir doğal pırlantaların sahip olduğu tüm özelliklere sahip olan mücevherler.
Merve Hanım, çok merak ettiğim bir şey var. Doğal pırlantalarla görsel olarak bir farkları var mı ve baktığımız zaman laboratuvar pırlantalarını ayırt edebiliyor muyuz?
Laboratuvar pırlantaları hiçbir şekilde gözle ayırt edilemez. Kendi güvendiğiniz kuyumcunuza götürdüğünüzde bile bunları gözle ayırt edilebilmesi mümkün değil. Sadece yüksek dereceli laboratuvar ortamlarındaki test işlemleriyle ayırt edilebilmektedir. Onun dışında da herhangi bir şekilde gözle ve cihazlar tarafından ayırt edilemiyor.
Geçen hafta mağazanızı ziyaret ettiğimde bununla ilgili bana bir işlem yapmıştınız. Hatta ben de biraz tedirgin olmuştum. Üzerinde gerçek pırlanta var ama gerçekten gerçek mi diye. Şimdi bu testi takipçilerim için beraber yapmak istiyorum. Çok teşekkürler.
Bu sizin kendi doğal pırlanta olan mücevheriniz. Şimdi burada gördüğünüz gibi uyarı veriyor. Gördüğünüz gibi bunlar sizin kendi mücevherleriniz. Şimdi sizden benim kendi laboratuvar pırlantası tek taşıma cihazı sadece taşa temas ettirmenizi rica edeceğim.
Ben yapacağım. Nereye basıyorsunuz? Ha, sadece dokun.
Gördüğünüz gibi kimyasal, fiziksel ve optik olarak aynı olduğu için Bunlar gözle ayırt edilemiyor. Cihazlarda aslında ikisine de aynı iletkenlikten dolayı uyarı veriyor.
Peki laboratuvar pırlantası alırken nelere dikkat edilmeli? Çünkü bazen laboratuvar pırlantası diye farklı taşları da satmaya çalışabiliyorlar. Bunları duyuyoruz. Nelere dikkat etmeliler?
Laboratuvar pırlantası alırken kesinlikle güvendiğiniz yerlerden alışveriş yapmanızı öneriyoruz. Çünkü gerçekten şu an Türkiye'de laboratuvar pırlantası adı altında karborit ve mazonit taşlar çok çok ucuz fiyatlara satılmakta ama bunların laboratuvar pırlantasıyla hiçbir alakası yok. O yüzden de güvendiğiniz firmaları tercih etmeniz gerekiyor ve biz zaten marka olarak bunun öncülüğünü yapıyoruz. Çünkü bu laboratuvar pırlantasının ilk ithalatını yapan kişi bizim firmamızın kurucusu olan değerli Can Bey'dir. O yüzden de bizden aldığınız tüm ürünlerde laboratuvar pırlantası aldığınıza dair fatura kesiliyor. Her şey şeffaf bir şekilde biliniyor, form dolduruluyor. O yüzden kesinlikle laboratuvar pırlantası tercih ederken güvenilir firmalardan alışveriş yapmaya dikkat ediniz.
Merve Hanım, son olarak sizden bir ricada bulunmak istiyorum. Ben kullandığım her şeyi takipçilerimle paylaşmayı çok seviyorum. O yüzden sizden takipçilerime özel bir indirim istiyorum.
Tabii ki Gözde Hanım, sizin takipçileriniz bizim için de çok değerli. Gözde Hanım'ın referansıyla İzmir'deki mağazamıza gelen herkese özel bir indirimimiz olacaktır.
Sizin için indirimi de kaptım. Eğer siz de bütçe dostu ve çevre dostu bu güzel pırlantalara sahip olmak istiyorsanız İzmir'de Emilia'yı mutlaka ziyaret edin. Benim gibi bayılacağınıza eminim.